Ee, İmam Ebu Hanife bir hac e, sezonunda gene Mescid-i Nebi'de bir halka kurmuş. İnsanlar onun geldiğini duyunca başına toplanıyorlar tabii. Orada işte fetva verirken İmam Cafer-i Sadık içeri girmiş, etrafında toplananların halkanın dışında ayakta durmuş ve İmam Ebu Hanife'yi dinlemeye başlamış. Bir süre sonra fark etmiş İmam bunu.
Evet.
Hemen yerinden kalkmış, demiş ki ben oturuyorum, sen ayaktasın, sen ki ehli beytsin, bizim size hürmetimiz sonsuzdur, lütfen buyurun oturun. Yok demiş, benim dedelerim de böyle yapardı. Sen ilim adamısın, otur, ben seni burada ayakta dinleyeceğim.
Tabii ilim adamı olduğundan dolayı evet.
Evet. Dolayısıyla aralarında böyle bir e, muhabbet var.
Evet.
Sevgiye, saygıya dayalı, takdire dayalı bir ilişki, bir hukuk var.
Zaten geçen programlarımızın birisinde söylemiştiniz hocam. Yani İmam Bakır her, kendinin her ne kadar ben Ebubekir ve Ömer'le ilgili olumlu, Hazreti Ömer radıyallahu anhuma ile ilgili olumlu şeyler söylese bile e, takiye ile itham edilmişler galiba. Yani evet yani.
Evet, evet, evet.
Kurtul kendini alamamış yani. Evet hocam.
Bu e, tarihi gelişimi anlattıktan sonra inşallah Şia'nın ilkelerini de tek tek ele alacağız. O çerçevede takiyeye de değineceğiz inşallah.
İnşallah hocam. Tamam. İnşallah.